Yaz sezonuna girdiğimizde hangi sektörde olursak e, karlı çıkacağız, hangi hisselerde olursak karlı çıkacağız. Şimdi bu sorunun cevabını İsmail Bey'dan isterseniz alalım. Buyurunuz, heyecanla sizi bekliyoruz. Yine kağıtları, kalemleri, notları hazırladık. Evet, ee, yani şöyle söyleyeyim. Ee, öncelikli olarak ben e, en çok beğendiğim e, hisseleri bir listelemek istiyorum. Bir Onu liste bir aradan çıkartayım. Yani bizde bitmez. Hisse bitmez. <laughs> Beş yıldızlı hisseleri sıralıyoruz. Oo. Ondan sonra da hangi hisseyi daha doğrusu hangi sektörü beğendiğimizi de kısaca hemen konuşacağız. Evet. Ahlatçı gaz elit natural Enka Gübre Fabrikaları Global Yatırım Holding Göknur Gıda Kerevitaş Bakın hep e, Hep zaten diyorum. Evet çok enteresan Aynen. Tukaş Tukaş hı hı. Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hı, hı. Orge Bugün e, Listeyi kısa ve öz tutmaya çalışıyorum, <gülüyor> <gülüyor> kafalar fazla karışmasın diye. Karışmasın ee, diye. Zaten e, listeye dikkat ettiğimizde e, bir tane sektör öne çıkmış. Aa. öyle çıkmış. Gıda sektörü arkadaşlar. Gıda sektör. Yani, evet. Buradaki e, yani e, buradaki e, şöyle söyleyeyim e, aslında sistemin e, kullandığımız e, algoritmanın bir nevi sağlamasını yapıyoruz aslında. Hı hı. Yani şimdi e, bu kadar e, gıda şirketinin e, aynı anda listede çıkıyor olması gerçekten e, çok enteresan e, ve bizim de e, burada en çok beğendiğimiz yaz aylarına damgasını vurmasını beklediğimiz Tam da gıda sektörü hisselerinin yoğunlaştığını dikkat çekiyoruz. Hı -hı. O yüzden e, ben e, bu tarafta bilançolar konusunda özellikle e, bu yıl çok daha iyi bilançoların e, ön plana çıkacağı e, kanaatindeyim. E, bir de yaz aylarına geliyor olmamız e, sebebiyle ve dediğimiz gibi e, mesela burada e, elit çıkmış. E, ...Göknur, Kerevitaş, e, diğer taraftan son günlerde Tukaş hissesi, orada da e, bilançoda bir e, iyileşme başlamış. E, yeni bir e, trendin başında olduğunu düşünüyoruz. Yani e, yaklaşık bir, iki, üç, dört tane e, ise bir anda listeye giriyor. E, Hı -hı. O yüzden e, dediğim gibi... E, bugünkü konumuzun e, yani yayınımızın e, başlığındaki söylediğimiz sektör gıda. Zaten e, biz daha önceki yayınlarda da bunun e, ipuçlarını vermiştik e, beğendiğimiz sektörler tarafında. Ama Hı -hı. dediğimiz gibi şimdi bunu daha açık ve net bir şekilde ilan ediyoruz. Bu yaza e, damgasını vuracak hatta bu yıla damgasını vuracak eee en başarılı şi, e, sektör olarak şu anda gıda sektörünü e, ön plana çıkarıyoruz. Tabi burada gıda sektörü tarafında e, çok fazla şirket var. Yani hepsi için bu geçerli değil ama dediğimiz Tabii, gibi finansal de açıdan, bilanço açısından hı hı. E, elemek kaydıyla e, karlılık, ihracat birçok kritere göre değerlendirdiğinizde en temiz, en sorunsuz hisselerin ee, şirketlerin buradan çıkma potansiyelinin yüksek olduğunu düşünüyoruz. O yüzden e, gıda sektörü e, diyerek noktayı koyuyoruz. Bu yaza damgasını vuracak sektör. Ee, daha da ne yapalım yani? Hayırlı uğurlu olsun diyelim yani, o zaman. Herkes normal de. şartlarda biliyorsunuz e, böyle orijinal e, e, hisseleri ya da sektörleri ya da Ön plana çıkabilecek, bilançosu iyi gelecek şirketleri e, daha trend başlangıcında e, bulmayı seviyoruz biz. Yani daha doğrusu buluyoruz ama bunu yayınlarda açıklamayı seviyoruz. Yani paylaşmayı seviyoruz. E, o yüzden e, dediğimiz gibi e, bizim için e, kriterler çok net. E, Bilanço, e, bilançoyu. E, Doğru okuyan e, yani burada en azından en güvenli e, tarafta yatırımlarını e, yapabilir. Yani borsaya alternatif yatırım araçları da şu anda revaşta. Ama dediğimiz gibi e, bu zamanda çok çok borsada yatırım yapmak için çok seçici olmamız lazım. Çok daha zor bir döneme giriyoruz gerçekten. E, yani 9000'in altına inmemiz ayrı bir sorun oluşturabilir. Ee, ama sonuç itibariyle insekte de e, borsamız bu sefer daha da ucuz olacağı için e, bu da yeni bir alım fırsatı doğuracaktır. Ama benim e, buradaki e, amacım yani bu programlarda e, böyle endeks düşmüş yükselecek hisselerden ziyade ben istikrarlı trend, e, iyi bir kaliteli bir trendi olan, sürdürülebilir bir trendi olan hisseleri e, bulup konuşma taraftarıyım. Yoksa e, yani 3 kat düşmüş, iki kat düşmüş, oradan dipten dönecek hisseler bizim e, hedef hisselerimiz değil. Yani peşinde ya olduğumuz hisseler değil. Biz düzenli bir e, açıda trendini devam ettirebilen e, bilançoyla desteklenen hisseleri e, keşfetme derdindeyiz. E, dikkat ederseniz bu yayınlarda bir tek o hisseleri konuşuyoruz ve on evet. o hisseler, yani bulduğumuz hisseler o şekilde hisseler oluyor. E, o yüzden e, burada e, ben mümkün olduğunca e, bu dönemde çok seçici olmamızın e, altını çizmek istiyorum. Yani Hı -hı. zor bir döneme giriyoruz.